Hepinize merhabalar, selamlar değerli dostlarım. Bugünkü videomuzda size e, motosikletlerin alt silindir contasını keseceğiz. Ben daha önce bir tane kestim. Dedim ki ya arkadaşlar da görsünler, öğrensinler, yani izleyenler, insanlar faydalansınlar. Sadece egzantrik zincirinin geçeceği deliği açmak kaldı. E, video çekmek aklıma geldi. Dedim ki video çekeyim. Daha sonra şöyle bir conta da kestim. Bakın e, statör manyeto kapağının contası. Ondan artan contayla da bir tane böyle kestim. İşte bir tane de size göstereceğim. Öyle çekeceğim. Önce contayı şöyle hizalamanız gerekiyor. Tabi bu tür materyaller genelde internette satılıyor. Satılmıyor değil. Fakat sanayide de kestirebiliyorsunuz. Lakin şöyle bir durum var. Yani şu kadarcık bir contaya elli, altmış, yüz ya da yüz elli lira para vermek durumunda kalmak yerine gidin kocaman bir levha alın. bir kiloluk klingirit conta alın. sıfır nokta beş milimetre kalınlığında. Kendiniz kesin evinizde. Elinizden geliyorsa yapın. Biz bu contaları genelde motorlu testerelerde kullanıyoruz. Hani e, alt contalarında, manifold contalarında. E, bunda kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. Tabii ki kullanılıyor. Zaten buradaki conta klingirit conta. Üst kapak contası değil. Alt silindir contasından bahsediyoruz şu anda. Biz de şimdi bu alt contadan kesmek için artan contamızı contamızın şeyin e, silindir bloğumuzun üstüne koyacağız. Bu silindir bloğu e, çok fazla genişletilmiş. altmış iki milimetreye yükseltilmiş. Saçma sapan bir iş yapmışlar. E, motorun üstündeki silindirde de silindir kapağı bölümünde ön silindirimiz şu şekilde duruyor motorda. E, şu tarafta aynen bu şekilde durduğuna göre zincirimiz aynen şu taraftan bir yerden e, sızdırma var arkadaşlar. Yani şu taraflardan. O yüzden mecburen e, hem de pistonun silindirin durumunu göreceğim hem de contasını sökmüşken kesmek durumunda kalacağız mecbur. Conta parçalanacağı için her zaman yeni conta koymakta fayda var. Şöyle üstten aşağı bir kabala koyduk. Şuradaki deliklerin etrafının denk geldiğinden emin olun. Ya sanırım şöyle denk geliyor. Bu şekilde iyi. Şimdi bizim bu silindire bir iz yapmamız gerekiyor. Hiç kaydırmadan bunu ters çevirip altını kalemle de çizebilirsiniz. Ya da tık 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 şöyle bir şeyle vurarak iz de yapabilirsiniz. Nasıl bir şey mesela? Ee, şöyle bir göstereyim size.
Yani şu anda parmağımın altında şöyle vurarak buna iz yaptırabilirsiniz. Lakin gerek yok. En iyisi şu şekilde çevirip altına düzgün bir zemin koymayı unutmayın. Bu şekilde çevirdiniz. Kalemi alıyorsunuz elinize. Kalemle etrafını güzelce çizin şöyle. Hem kalemin çizgisiyle silindir daha rahat oturacaktır. Eğer çekiçle ya da bir şeyle vurduğunuzda e, tam çizgiye oturtacaksanız bloğun içine oturmayabilir. Yani çemberin etrafına oturmayabilir. Ama kalemle çizdiğiniz zaman kalemin dışarıda kendisi bir çizgi oluşturduğu için daha rahat oturtursunuz yerine. Evet, bu şekilde. Yani bu aslında universal bir bilgi. Motorlu testereyle, motorlu tırpanla ya da motosikletle, arabayla ilgisi yok bu işin. Bu universal bir bilgi. Bu contayı nerede kullanacaksanız o şekilde kesebiliyorsunuz. Şimdi e, çemberimizi çizdik. Bakın çizgimiz çıktı ortaya. Gayet güzel bir şekilde yüz yuvarlak. Şimdi elimize bir maket bıçağı alacağız. Maket bıçağıyla bunu yavaş yavaş keseceğiz arkadaşlar. Hemen keselim bunu. Yavaşça şöyle yuvarlak yuvarlak. Benim bulunduğum ortam biraz karanlık bir ortam olduğu için mecburen e, kafa lambası falan kullanıyorum. Şu anda siz rahatsız olmayın ışıktan diye kafa lambasını kapattım. Bu şekilde kese kese ilerliyorum arkadaşlar çizgiden. Maket bıçağını da yan tutarsanız, yani dik tutmayın. Yuvarlak bir şey kesiyorsunuz çünkü yuvarlığa döne döne keseceksiniz. İlerledikçe contayı çevirin. Altında yumuşak bir zemin olması sizin daha iyi kesmenizi sağlar. Hem de bıçağınızın kör olmamasını sağlar. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şu an orta halkamız, yani silindirimizin geçeceği yer kesildi. Şurada bir ufak kesme işlemimiz daha var. Evet, bunu da kestikten sonra, yani bu motorları toplayan ustalar da genelde zaten böyle topluyorlar. Hazır contasını ben yapamam, almak istiyorum diyorsanız ya da kestirmek istiyorum diyorsanız kestirin, ama emin olun bu yöntem daha ucuz. Mesela şu conta bir motorlu testerenin e, manifold contası olarak kullanılabilir. Ziyan etmemesi gereken bir şey. Contamızı kestikten sonra Bakın çok güzel bir şekilde oturdu yerine. Ee, temas etmeyen bir kısmımız yok. Boşa çıkan ya da ziyan olan. Şimdi burada artık kalem yöntemini kullanmayacağız. Ne yapacağız? Ee, darbe ile vura vura contanın kenarlarını keseceğiz. Daha önceki e, benim bir videom vardı böyle. Videoda kalemle çiziyorduk vesaire falan. Fakat bunda e, malzeme içeride kalıyor. Bakın. Aslında çizebilirsiniz. Bu şekilde de çizebilirsiniz kenarlarına tutarak da. Gerek yok. Ben size daha güzel bir yöntem göstereceğim şimdi. Bunu bu şekilde tutuyorsunuz. Şu anda şöyle bir boşluğunu bulalım. Şurada bakın, bakın köşe var burada. Köşeye tık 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 böyle vurarak kesiyorum ben. Contanın orada ezilmesini sağlayacağım. Sadece köşeye vurmanız gerekiyor. E, metal bir cisim kullanmayın. Çekiç falan, anahtar. Bazen görmüşsünüzdür. Adamlar şöyle alıyorlar, şöyle anahtarla vuruyorlar. Anahtarla kesinlikle vurmuyorsunuz. Anahtarla vurursanız e, bloğun kenarında bir iz yapmış olursunuz. İz yaptığınız zaman da ne kadar iyi conta kesseniz de, sıvı conta sürseniz de artık o blok düzgün yerine oturmayacaktır. En iyisi plastik bir malzeme kullanın. Alüminyum maddeye zarar vermeyin. Contanın nereden gittiğini, köşenin nereye doğru gittiğini kontrol edin ara sıra. Bu şekilde kesmek yerine iz yaparak bu şekilde daha sonra contayı çıkarıp gene kesebilirsiniz. Sadece contaya iz bırakmanız önemli. Zaten bu conta çok değişik bir şey. Hemen ize falan geliyor. Bakın burada bir köşe var. Oval bir köşe. İlerliyorum aynen bu şekilde. Bakın bu şekilde geliyor. Burada içeriye doğru dönüyor. Aynen böyle devam. Bunun için ekstra bir el yeteneğine gerek yok. Çok basit bir şey. Sadece doğru yere, doğru miktarda, doğru hızla vurun. Ve tornavidayı şöyle aşağı doğru kaydırırmış gibi yapın ki conta patlasın, oradan yırtılsın. Bakıyorum nereye doğru gidiyorum diye. Bu şekilde gelecekmişim. Daha sonra düz gideceğim.
Contanın bu bölümlerine vurmamaya çalışın, ezmemeye çalışın. Piyasada mesela çok olan motorların parçaları genelde çok ucuzdur. Yani genelde çok üretildiği için ve çok kullanıldığı için. Ama e, bu tür motorların parçaları ne yazık ki yani conta takımı vesairesi var fakat lakin çok pahalılar. Mecburen bu yöntemleri kullanmak zorundayız. Oval geliyor, sonra içeriye dönüyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Dış çemberimizi kesme işlemimiz aşağı yukarı bitti. Şuralarda biraz daha vurmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Daha ince bir tornavida bulacağız. Köşelere iyi ulaşsın diye. Contayı da muhakkak elinizle tutun. Contayı kaydırmayın. Bakın conta patladı, aşağı doğru geçti. Aynen contayı tutarak ve aşağı doğru vuruyorum ki conta patlasın, yırtılsın oradan. Yani köşenin keskinliğiyle contayı kestirmeye uğraşmıyorum. Contanın patlamasına sebep oluyorum. Yani anahtarla bu alüminyum parçaya vurulmaz. Aslında size bugün dışarıda motorlu testerelerin kullanım hataları ile ilgili size güzel bir video hazırlayacaktım. Fakat e, olumsuz hava şartları sebebiyle o videoyu hazırlayamadım. Yani hazırlayacağım ama hava şartlarının düzelmesini bekleyeceğim. Çünkü dışarıda çok rüzgar var. Bizim burası çok rüzgarlı bir bölge. Şimdi delikleri delmemiz gerekiyor. Delikleri delmek için size iki yöntemden bahsedeceğim. Ee, şuraya bu deliğin büyüklüğünde bir saplama vurarak, yani şu şekilde bir malzeme sokarak çekiçle tık diye vurduğunuz zaman, ama eliniz burada olmak şartıyla, çünkü aşağısı boş, bu şekilde tık diye vurduğunuz zaman e, izi çıkacaktır başka bir materyalden. Yani materyalin türüne göre davranmanız gerekiyor. Ama bizim şu anda bu yöntem çok fazla işe yaramayacak bir yöntem. Biz de ne yapacağız? Aynen hiç şeklimizi bozmuyoruz.
Tornavidamızı alıyoruz. Tornavidamızın arkası oval vaziyette. Şu deliğin üstüne getirip şöyle güzelce yuvarlayın, yuvarlayın, yuvarlayın. Daha sonra o conta oradan kesiliyor. Pıt diye içine düşüyor arkadaşlar. Bastırıyorum üstüne. Aynen buraya da devam edeceğim. Daha ince bir tornavida arkası bulursanız içine doğru girip ezecektir. Aynen bu şekilde burası da oldu. Şimdi diğer deliğe bakacağım. Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet, şurada. Burada pim deliği var. Bunu da deldim. Yani onun ucuna matkap takarak çevirttirerek de yapabilirsiniz. Ama matkap taktığınız zaman tornavidanın arkası zarar görmeye başlayacak. Çok aşırı ısınmaya başlayacaktır. Yani yavaş yapın, sakin yapın. Zaten motor toplamak, bu tür şeylerle uğraşmak zevk verici bir şey. Yani başka işlerle uğraşacağımı düşünemiyorum şu anda. Mecburen bunlar şu an en çok hoşuma giden şeyler. Ve burada bir yağlama kanalımız var arkadaşlar. Bakın yağın silindir kapağından geldikten sonra aşağı döküldüğü bir kanal var. Şurası yani. Şu delik. Şurayı oluşturacağız. Burayı da gene ezme yöntemiyle uğraşacağız. Şurası mesela boş bir kanal. Burayı açmamıza gerek yok. Burası da boş bir kanal. Burayı da açmamıza gerek yok. Yani karterin üzerinde burası boş bir alana denk geliyor. Açmamıza gerek yok. Şimdi deliğimiz şuradaydı. Aynen tornavidamızın arkasına alıyoruz. Deliğimizin üstüne şöyle ileri geri gezme yapıyoruz. Şöyle köşelere doğru. Evet. Aynen bu şekilde. Ve contamızın iç kanalını oluşturmuş olduk. Ben biraz daha şu deliklere daha ince bir tornavida arkasıyla, gerçi ikisi de aynıymış. Biraz daha şöyle biraz da sağa sola oynatarak o parçanın kopmasını sağlayacağım içine doğru. Evet. Bu biraz inatçı çıktı. Bu şekilde işlemimiz tamam. Daha sonra şurada egzantrik deliğimiz var. Egzantrik deliğimizi açmamız gerekiyor. Hiç çok contayı kıpırdatmıyorum arkadaşlar. Şöyle parmağımla hissediyorum. Bakıyorum nereye gidiyor diye. Şöyle tık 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 gene vurma işlemiyle. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bir yöntem daha göstereyim size. Vurmayın hiç. Uğraşmayın. Elinize bir kalem alın. Kalemle içeriden çizin arkadaşlar.
Contayı hiç kaydırmadan gene sabit tutuyorum. Ya vurma yöntemi biraz yorucu bir yöntem. Fakat çizip de yaptığınız zaman daha kolay oluyor işler. Evet, bu şekilde kestik. Yani çizdik. Şimdi contamızı buradan çıkaracağız. Bakın parça direkt içeriye geçmiş, çıkmış, orada kalmış. Contamızı alıyoruz. Bütün işaretlerimiz, çizgilerimiz şu anda contanın üzerinde var. Bakın bu conta şu anda tam çıkmıyor. Çıkmadığı zaman ne yapacağız? Etrafını bir maket bıçağı yardımıyla keseceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Pimli delik tarafını da aynı şekilde açıyoruz. Buraya bir pim geçiyor. Silindirin sabitleme pimi. O yüzden bu delik biraz büyük. Evet. Burası da tamamdır. Burası çıkıyor mu bakalım. Evet, burası direkt çıktı zaten. Şimdi sadece yağ dönüş kanalımız ve egzantrik zincirimizin geçtiği kanal kaldı. Şu şekilde yavaş yavaş maket bıçağı yardımıyla kesiyoruz. Biraz daha ilerlememiz gerekiyormuş. Contayı da muhakkak e, kuru tutmaya çalışın. Fazla yağ bir şey sürmeyin. O yüzden ben bezin üstünde yapıyorum. Hem de rahat kesilsin diye. Bezi de çok kalın kullanmayın. Altında hafiften bir tabaka oluştursun. Daha sonra rahatça kesin. Bu şekilde tutarak, kesilmeyen yerleri biraz zorlatarak şöyle koparttırıyorum. Şöyle büktüğüm zaman kırıldı zaten. Şimdi egzantrik tarafımıza geçelim, zincir tarafımıza. Burada da biz çizgiyi içeriden çizdiğimiz için çizginin dış kenarından gitmemiz gerekiyor. Dış kenarı dediğimizde yani şu tarafı şu tarafından keseceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İlerlemezseniz, dışından almazsanız içeride e, conta kalacaktır. Conta kaldığı zaman da egzantrik zinciri oraya sürtecektir. Sürttüğü zaman da contayı kopartıp kopartıp, yani çok kopartacağı bir parça yok da kopartıp kopartıp motorun içine gönderir. E, silindir kapaklarına süzülmüş bir yağ gelir ama e, krankın içine süzülmüş yağ gitmiyor bu motorda. Öyleydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Birazdan kapaktan gösteririm size. Bu şekilde çize çize gidiyorum.
Bu motoru ben toplamadım. Bu şekilde almıştım. Fakat motorda çalıştırdıktan sonra duman atma sorunu çıktı. Arka silindirde vardı özellikle. Arka silindirin duman atma sorununu düzelttik. Bugün de bu contayı kesip ön silindirin durumuna bakacağım. Hem de ön silindirde bir kompresyon kaybı var. Arka silindiri yeni rektifiye etmişler. Piston yeniydi. Şimdi ön silindiri sökünce bakacağız ne çıkıyor içinden. Kuş bile çıkabilir yani, bilmiyoruz. Bakacağız. Buralar biraz az kesilmiş. Bir kez daha geçelim şöyle. Evet. Tamamdır. Evet, contamız ayrıldı. Şimdi sadece şuradaki delikler kaldı. Onları delmeyi unutmuşuz, çizmeyi. Contamızı gene oturtturalım yerine. Zaten delikleri hizaladıktan sonra hiçbir şey geriye kalmayacaktır. Bunda da delik ince olduğu için tornavidanın kafası oraya girmeyeceği için ne yapacağız? Mecburen kalemin arkasıyla burayı işaretleyeceğiz arkadaşlar. Kalemin arkasıyla işaretini vurdum. Sadece bu şekilde bastırarak ilkel yöntemle delmeyeceğiz. Burayı şimdi size farklı yöntemle göstereceğim. Orayı nasıl delersiniz? Daha küçük vidaları. Daha küçük vidaları delmek için şöyle bir aparat alıyorsunuz elinize. Kemer delme pensesi bu. Bunların şöyle zımbaları da var. Zımba da kullanabilirsiniz. Şu şekilde delme zımbaları var. Buraya çekiçle vurduğunuz zaman bunu deler. Fakat bu metrik altı bir delik olduğu için benim elimdeki en son beş milime kadar deliyor. beş milimden sonrasını delmiyor. Bu şekilde deliyorsunuz. Olay çok basit yani. Tam hizalayın içerideki göçün ortasına. Penseyle bastırdığınız zaman bir de çevirin şöyle. Conta tam yırtılsın. Olay bitmiştir. Bir de üstüne tekrar koyalım. Bakalım oldu mu olmadı mı? Evet. Silindir alt contamız şu anda hazır arkadaşlar. Ee, bloğumuzun yüzeyi düzgünse, şu silindirimizin alt yüzeyi de düzgünse bu materyale hiçbir şekilde sıvı conta falan sürmenize gerek yok. Fakat ama bu contanın, yani bloğun yüzeyi gayet güzel. Aslında buna sıvı conta sürülmese bile olur. Bazen bakıyorsunuz adam altına tornavida sokmuş. Buraları çizmiş, ezmiş. Yani saçma sapan kendini usta zanneden ustalar var sokakta, piyasada.
Hiçbir şeyden anladıkları yok. Kendilerini usta diye gezdiriyorlar ortalıkta. İki tane alt blok contamız oldu. Bir tanesini size göstermek için kestim. Ee, bir tanesine de delik açacağım gene. Eksantrik zincir deliği. Bir tane de manyeto kapağı deliği açtım. Onu da göstereyim size. Nasıl kestiğim yöntemini. Ondan bir tane daha kesmeme gerek yok. Şimdi böyle bir manyeto kapağını alıyorsunuz. Ya da hangi materyali keseceksiniz ya da debriyaj tarafı kapağını keseceksiniz mesela. Bunun üzerine hafiften böyle pamuk gibi bir şeyle ya da parmağınızla e, yağ sürün. Yağ sürmezseniz vazelin sürün. Ben krem sürdüm, denedim. Kremle olmuyor ama vazelin güzel oluyor. Şu şekilde güzelce yedirin buralara. Daha sonra gene altına yumuşak bir zemin koymak şartıyla böyle havlu gibi bir şey. Üstüne bastırıyorsunuz. Üstüne bastırdıktan sonra elinizle güçlüce üstüne bastırıp kenarlarını da işaretlemenin gene güzel bir yöntemi var. Mesela buraya kalem girmiyor. Kalemle sokup da bunu işaretleyemiyorsunuz. Bakın buralara kalem girmiyor. Ne yapacaksınız? Elinize şöyle uzun bir vida alacaksınız. Vidayı buradan sokacaksınız. Tamam mı? Daha sonra bir çekiç alıp elinize. Çekiçle bunun kafasına tık diye vuracaksınız. Contada bunun izi çıkıyor. Ondan sonra e, gene bu kapakta sadece bunu kullanarak, penseyi kullanarak delikleri açabilirsiniz. Buradakini de aynı tornavidanın arkasıyla ezerek, iz yaparak çıkartabilirsiniz. Yani işlem bu kadar. Şunun maliyeti bana zaman kaybı olarak söyleyeyim. on beş dakikamı alır. on beş dakikadan sonra işlem hazır. Conta zaten şu kadar bir conta, size bunun maliyeti beş liraya bile gelmez. Emin olun. Geri kalan contayı gene kullanabiliyorsunuz. Sadece iç kısmından bakın, silindir blok contası çıkarttım. Ee, sonra geri kalan parçalarla gene bir şeyler çıkarabiliyorsunuz. Kafanızı çalıştırın, işi ucuza getirin arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.